Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. İzleyene özel genel bir, çok net bir açılım yapacağım size. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili güzel insanlar. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Videoma like atarsanız, beğeni yaparsanız da beni de desteklemiş olursunuz kanalımı. Bakalım neler çıkacak güzel insanlar. Şöyle göstereyim fincanınızın içini. Bakın siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Evet. Arkadaşlar bir erkek bebek müjde haberi alabilirsiniz. Umarım hakkınıza neyse hayırlısı olur. Şöyle söyleyeyim. Doğru zamanda, doğru şekilde, sağlıklı bir şekilde versin bu bebek işleri arkadaşlar aceleye gelmez. Öyle söyleyeyim. Sabreden dermiş, muradına ermiş. Sabredin, bunda da vardır bir hayır. Ama bir erkek bebek müjde haberi var. Onu söyleyeyim size. T ve A harfi sizi çok kıskanıyor. İsminde ya da soy isminde T ve A harfi olan biri sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Onu net söyleyebilirim. Bakın Y, A, S. Yasemin. Ben bunu Yasemin'e yordum. Yasemin adında bir bayan arkadaşlar size bir sürprizi var. Yani Yasemin adında bir bayanı tanıyorsanız eğer, Yasemin adında bir bayanın size çok büyük, özel ve güzel bir sürprizi var arkadaşlar. Bakalım ne sürpriz yapacak size. Şöyle söyleyeyim dostlarım, bugünlerde siz arkadaşlar bayağı böyle başınızın üstünde sanki böyle yıldırım yüklü bulutlar dolaşıyor. Kafanız o kadar çok yorgun, o kadar çok şanssız olduğunuzu düşünüyorsunuz ki. Ve siz kendinizin arkadaşlar bazı konularda sakar olduğunuzu düşünüyorsunuz. Olabilir, herkesin bir şey olabilir. Mesela bazen ben de bir şey olunca ben düşürebiliyorum arkadaşlar. Sakarlık bir anlık olabiliyor. Ama sürekli sakarsın diye bir şey yok. Olsa da ne olacak ki? Sonuçta eliniz ayağınız tutuyor. Böyle şeylere hiç takılmayın. Yok derler bu becerikli, yok bu beceriksiz, bu yemek yapmayı daha iyi biliyor, bu daha güzel elleri becerikli, daha güzel yapıyor. Hiç şimdi bunlar kalmadı arkadaşlar. Geçmişteydi. Şimdi herkes hazır şeyler alıyor yani. Bir misafir gelse bile pastaneden bir şey alıyorlar. Böyle şeylere hiç takılmayın ama bu aralar kafanıza çok yüklü bulutlar dolaşıyor, yıldırımlar dolaşıyor.
Onu net söyleyeyim ve bundan dolayı kafanız çok karışık. Çok da yorgun. Adapte olun, bir silkelenin arkadaşlar. Ne kadar güçlü olduğunuzu göreceksiniz. Giden gider, kalan kalır. Kaybetmekten korkmayın hiçbir zaman. Onu söyleyeyim. Bazı konularda <clears throat> kaybetmekten korkup yere çakılıyorsunuz. Çakılmayın. Giden sizi sevmiyorsa gitsin. Peşinizden hiç korkmaya gerek yok, koşmaya. O koşsun sizin peşinizden, siz değil arkadaşlar. Bakın burada tertemiz bir kapı var, görüyor musunuz? Bembeyaz. Bu da iş kapısı. Tertemiz, bembeyaz. İş kapısı açılacak size. Umarım hakkınıza neyse hayırlısı o olur arkadaşlar. Çok temiz, berrak bir beyaz kapı görüyorum. Onu net söyleyeyim. Bu kapı size doğru açılıyor yani. Geldi gelecek. Birilerine siz böyle özel bir şeyinizi anlattınız mı arkadaşlar? Sanki size bu özel bir şeyle ilgili tehdit edecek. Sen bana anlattın, şunu yapmazsan söylerim. Şöyle söyleyeyim, kimseye özel bir şeyinizi anlatmayın. Gün gelir devran döner arkadaşlar, sırtınızdan vurar. Güvenmeyin kimseye. Birinden güveninizi yitirmişsiniz. O kadar çok güveninizi kaybettirmiş ki bu kişi. Bir anda öyle bir karşınıza çıkacak ki arkadaşlar, güven duygunuzu tekrardan ona duyacaksınız. Sizin ailenizden birine, ya annenize ya babanıza yüklü miktarda para kalabilir ailesinden. Bilinmedik bir para. Bir para yani. Bir anda böyle bir para denk gelecek yani, öyle söyleyeyim. Bir anda bir para arıyorlar size. Net. Şu an çalışan arkadaşlarımız varsa arkadaşlar işten çok güzel kazanç elde edeceksiniz. O kazancın eli kulağında, o kazançla ilgili iş yerinden size güzel bir haber var. Net söylüyorum yani size. Şu an darlıktasınız ama bu darlık genişleyecek. Hep dar kalacak diye bir şey yok. Yavaş yavaş o darlık genişliyor arkadaşlar. Onun üzerinden de siz böyle huzurunuza ereceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Yüzünüzün, gönlünüzün güzelliği arkadaşlar gerçekten kaderinize yansıyacak. O kadar güzel kaderinize yansıyacak ki alçak gönlünüz, yüzünüzün güldüğü, hep böyle gözünüzün önünden böyle geçecek ve onun peşinden siz de dolaşacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada büyük bir çamaşır makinesi çıkmış. Ya evden birine ya kendi evinize çamaşır makinesi alacaksınız sıfırdan. Artık tamam, miladını doldurmuş çamaşır makinesi alıyorsunuz. Birine birisini çok benzetiyorsunuz ve bundan dolayı konuşuyorsunuz. Yani geçmişte vefat eden biri galiba, Allah rahmet eylesin. O kadar çok benzetiyorsunuz ki böyle onunla o yüzden konuşuyorsunuz, seviyorsunuz, sayıyorsunuz. Bu çok güzel. Size birazcık da böyle neşe adapte getiriyor arkadaşlar. Önemli olan bu yani.
Hanenizin içine, hanenizin dışına bakıp da yorumlar yapanlar var. Bu da sizin akrabalarınız, yakın akrabalarınız. Baba tarafından. Hanenizin içine bakıyor, ne alıp ne bitiyor. Dışına bakıyor, nereye gidiyorsunuz. Herkes kendi ailesiyle sorumludur. Bunlara laf söz vermeyin arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, çok zengin biriyle tanışacaksınız. Şirketi ya da fabrikası, bir iş yeri olan biriyle. Bu kişi arkadaşlar size iş konusunda yardımda bulunacak. Onu söyleyeyim. Ortak arkadaşlarınızdan biri sizi tanıştırabilir. Yani öyle söyleyeyim size. Yani şansınız yaver gidebilir her an. Burada büyük bir fırça çıkmış arkadaşlar. Fırça, yani şöyle söyleyeyim. Canını sıkan olaylardan kurtuluyorsunuz. Yani temizliyorsunuz o fırçayla. Süpürüp siliyorsunuz. Atıyorsunuz çöpe. Yani canını sıkan tüm olaylardan böyle yavaş yavaş kurtulacaksınız dostlarım. Merak etmeyin. Bakın burada 4 rakamı çıkmış. 4 gün ya da 4 hafta sonra bu beklediğiniz haber eli kulağında geliyor arkadaşlar. 4 gün ya da 4 hafta sonra dostlarım. S ya da Ş harfi bir bayanı tanıyor musunuz? S ya da Ş. Bu bayanın size güzel bir sürprizi var dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada F ve A harfi çıkmış. F ve A harfi bir erkekle tanışacaksınız. F ve A harfi ne oluyor? Fatih olabilir. F ve A harfi bu isminde de olabilir. Soy isminde de olabilir arkadaşlar. F ve A harfi bir erkekle tanışıyorsunuz. Burada net harfleri çıkmış yani. Burada arkadaşlar çok otluk bir yer var böyle. Otluğun arasından da dikenler böyle çıkıyor. Siz de o aralardan çarpmamaya gayret edip otların arasından karşı tarafa geçmeye çalışıyorsunuz. Yani zorlu bir süreç sizi bekliyor. Bu her konuda olabilir. Aşk, iş, evlilik, sosyal çevre, akraba, bu her şey olabilir. İşte olabilir. Yani otun içinde diken var diyor sana. Onlara batmadan geçersen o fırsatı ben sana sunacağım diyor. Umarım geçerseniz, ben geçeceğinizi ümit ediyorum çünkü. Ve geçtikten sonra da arkadaşlar çok güzel şeylere sahip olacaksınız. Onu net söyleyeyim size. Aile içinde arkadaşlar böyle sıkıntılı bir durum var, biliyor musunuz? Yakından bunu herkes biliyor zaten. Şöyle söyleyeyim, yoğun, stres, yüklü, her şey böyle alt alta üst üste birikmişler yani öyle söyleyeyim. Stres had safhada. Yani birisi size müdahale etmesi lazım ki bu evin içindeki o sıkıntılar düzelsin. Ve evet, biri müdahale edecek. O evdeki sıkıntıları, stresleri çözeceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin ama yeter ki siz de isteyin.
Bakın burada bir tren var. Ama bu tren kaçmış. Geçmişten gelen bir trenmiş. Bu treni kaçırmışsınız. Şimdi tekrardan bir tren gelirse umarım kaçırmam diyorsunuz. Bence de kaçırmayın yani arkadaşlar. Bulduğumu bırakmamak gerekiyor. İlişkisi olan, sevgilisi olanlara sesleniyorum. Ortak bir karar alacaksınız. Diyeceksiniz bu evlilik konusunu biraz daha zamana bırakalım. Zaten bu virüs de var. Biz kendimizden eminiz. Emin adımlarla yürüyoruz. Şu virüs bir belini kırsın. Aileleri tanıştıracaksınız. Ama yeter ki siz kavga etmeyin. Net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Birkaç kişi aynı anda ortak bir şey yapacaksınız. Ve bundan çok güzel paralar kazanacaksınız. Bir ya da iki kişi bir şeye girişiyorsunuz ve bundan güzel paralar kazanıyorsunuz. Biriyle irtibat kuracaksınız. Uzun zamandır irtibat kurmadığınız biriyle irtibat kuruyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ve bir başlangıç yapacaksınız. Bir bağlantıları kuruyorsunuz, başlıyorsunuz. Ne başlıyorsunuz tabii onu bilmiyorum. Biri var size asıl niyetinizi söylemiyor. Asıl niyetini size yansıtmıyor. Diyor ki dikkat eder belki o anlar, ben söyleyemiyorum diyor. Öyle söyleyeyim. Ve biraz daha tecrübenize dayanın. Bir takip edin. Bakın birinin arkadaşlar asıl niyetini öğreneceksiniz. Kendisi söyleyemiyor. Siz öğreneceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar köklü köklü ağaçlar var. Size doğru yansımış bu ağaçlar. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar beklediğiniz şey neyse onun içinde kendini buluyorsunuz. Ve bununla ilgili de size güzel bir haber geliyor yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birisi şöyle elini kaldırmış size bir el işareti yapacak. Yani uyaracak sizi. Bunu yapma diyecek, ona rağmen siz yapacaksınız. Kendi bildiğinizi okuyacaksınız ama sonra pişman olacaksınız. Keşke onu dinleseydim. İşte hep böyle keşkeler keşkeler yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İyi dinleyin. Sizden gerçekten büyük tecrübeliyse bu laflarını dinleyin arkadaşlar. Burada büyük bir pil var arkadaşlar. Saat pili. Şöyle söyleyeyim, bu pil sizi dolduruyor dolduruyor ve gidip o kişiye patlıyorsunuz. Bu da aşk anlamında patlıyorsunuz. Gaza geliyorsunuz. Söyleyemediğiniz şeyleri gidip karşı tarafa söyleyeceksiniz. Yani içinizdekileri böyle teker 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 dökeceksiniz ve bir aşk başlayacak. Diyeceksiniz keşke beklemeseydim, daha önce dökseydim diyeceksiniz ve dökeceksiniz. Net söylüyorum size.
Burada arkadaşlar büyük bir göl var. Siz baş başa romantik bir ortam geçireceksiniz. Bu da aklınızdaki kişiyle. Evet, bir ortama bulunuyorsunuz ve çok güzel bir romantik bir an yaşıyorsunuz. Arkadaşlar böyle pastalı, belki de sevlenme teklifi gelecek ya da barışacak, af dileyecek ama çok güzel bir an geçirip orada son derece sağlıklı bir şekilde arkadaşlar günü geçirip barışıyorsunuz. Umarım bir daha ayrılmazsınız. Gerçekten sevenler ayrılınca ben çok üzülüyorum. Bir daha da ayrılmazsınız. Burada bir kadının size bir sürprizi var. Elinde balon var. Böyle balonu almış size doğru getiriyor. Patlatınca bakalım içinden ne gibi sürprizler çıkacak. Bir kadının size çok büyük bir sürprizi var dostlarım. Şöyle söyleyeyim, aklınızdan bir türlü çıkmayan eski anılar var arkadaşlar. Bunu unutmanız gerekiyor. Yani siz de unutmak istiyorsunuz ama galiba elinizde değil. Unutamıyorsunuz. Ama bu geçmişi unutmazsanız arkadaşlar geleceğe yatırım yapamazsınız ki. Bence unutun derim. Bakın burada elinizde de bir defter var. Yazıp çizip tekrardan bazı şeylere sıfırdan başlamak istiyorsunuz. Defteri almışsınız. Daha açamamışsınız. Çünkü korkuyorsunuz. Bence yeniden yazın derim. Ailenizden biri çok güzel bir meslek sahibi olacak arkadaşlar. Kardeşlerinizden, abi ya da ablalarınızdan biri çok güzel bir meslek sahip oluyor. Kendisini çok yükselmek istiyor ve yükselecek de çok iyi yerlerde görebiliyorum. Umarım hayırlısı olur onun için. Tabağınıza da bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Şöyle söyleyeyim. Biriyle birini siz çok karşılaştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani karşılaştırıyorsunuz. Bu böyle, bu niye böyle değil? Bu böyleydi, bu niye böyle oldu? Yani çok böyle kafanızı insanlara sokuyorsunuz ve çorba yapıyorsunuz. Onlardan dolayı da bazı şeyleri de düşünemiyorsunuz. Dileğiniz bakın burada kaldı. Dileğinizle ilgili de çok gözyaşı döküyorsunuz. Olacak mı? Olmayacak mı? Ya olmazsa ne olur diye. Dileğiniz olacak ama daha zamanı var ama siz kendinizi ilk önce bir toparlayın bence. Gerçekten toparlayın. Tabağınıza bakalım. Şöyle göstereyim. Burada sizi takip eden bir erkek var dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Bakın tarif de edeceğim. Uzun boylu, normal bir kilosu var bu erkeğin. Arkadaşlar hep koyu renkli kıyafetler giyiyor. Gözleri küçük, ağzı küçük, yüzü biraz daha küçük. Saçları çok kısa kullanıyor. Ve saçlarını hep yapılı. Kısa ama yapıyor saçlarını, yani jöleliyor. Bu tarif ettiğim erkek sizi 5 hafta içerisinde Kim olduğunu, kimmiş olduğunu öğreneceksiniz 5 hafta içerisinde. Bakın arkadaşlar, evinizin çatısının üstüne kadar gelmiş bir karga var. Siyah bir karga. Başınızın etini yiyen biri var yani. Bu başınızın etini yiyen biri ya erkek ya kadın. Bundan kurtulun. Sizi çok yormuş. Hayatınızı çok yıpratmış arkadaşlar. Burada büyük bir kule çıkmış. Bu kuleye hızlıca yükseliyorsunuz. <laughs> Yani iş anlamında bir yükseliş var. Bedenen, ruhen çok ağır bir işte çalışıyorsanız arkadaşlar sağlığınıza da dikkat edin bakın çalışırken. Ayaktasınızdır sürekli ama bedenen, ruhen zaten yoruluyorsunuz. Bir de kafanızı başka başka şeyler için de yormayın yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biri sizi yenmeye çalışıyor. Aşkta olur, işte olur, işte her şeyde olabilir, parada olabilir. Yenmeye çalışıyor. Bu da kuzenlerinizden biri. Sakın ha sakın taviz vermeyin. Kolları sıvıyorsunuz arkadaşlar. Yeniden başlıyorsunuz. Yakın zamanda ayrılık yaşayanlar. Kolları sıvıyorsunuz. Yeniden başlıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir karamsarlık var içinizde. Bu karamsarlığı biraz renkli hayata geçirmeniz lazım. Çok karamsar gördüm sizi. Şöyle söyleyeyim, şu an bazı aksilikler yaşayacaksınız arkadaşlar ama onları böyle yavaş yavaş rayına oturtacaksınız, merak etmeyin. Mahkeme ile ilgili de güzel bir haberiniz var. Hangi mahkeme ile ilgili ise güzel bir haberiniz var. Son zamanlarda arkadaşlar mayına basacağım diye korkuyorsunuz. Diyorsunuz ben mayına basarsam, o mayın patlarsa ben ne olurum? Bu da maddi açıdan. Sanırım bayağı böyle bir borcunuz var. Bu birikirse patlarsam ne olur diyorsunuz. Bence şu borcu ödeyin arkadaşlar, ya da ailenizden borç isteyin, birinden borç isteyin ya da iş bulamıyorsanız daha çok koşturun. Eğer o fazla birikirse bu sefer faiz de biniyor borçlara. Yani bu konuda çok dikkatli olun arkadaşlar. Burada bir adam var, başınıza taç takıyor. Şurada eline tacı almış, kafanıza geçiriyor arkadaşlar. Güzel bir sürprizi var bir erkeğin size. Evet arkadaşlar, genel yorumumu yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.